Yara Mecitliye, Bayburtluya yurdumu. Yara kalmamış şerefim damları yaylam, dağlar haremi. Açma yaramı yaramı. Var mı benim kimi gamları yayla? Gamları yayla, aman aman.
Erisin dağların karı erisin, erisin dağlara bir
Var mı benim kimi gamları yaylam, dağlar haremi. Açma yaramı yaramı.
Gelek spas ser çava ser sera temaşeva hece hemû birange delal hemû qîz bûk zar zûr kalê we pîrê we gelek selam dikim şevaya bixêr be ez were gelek hez dikim temaşeva hêca.
Bu adam söylesin.
Sonra Mustafa Küpeli abimi de şöyle davet edeyim. Bizim bir göle gecesinde beni tanıdı. O geceden sonra bütün göle halkı bizlere kucak açtılar. Tabii beni tanıtan Mustafa Küpeli abim. Ona saygı hürmetlerimi sunuyorum. Geldik ve göle halkıyla birleştik. Göle halkının bu söylediğim türküler.
Dengbej mi?
Dengbej. Bu göle türküsü tüdini, tüdini amını. Sen benim delimsin diyor. Sen benim delimsin.
Ne demek dengeç? Ne demek dengbej?
Dengbej nasıl Türkçe halk ozanları varsa Kürtçe'de de dengbejler vardır. Dengbejler e, Kürt müziğinin tabi elini kulağına atar, sabaha kadar söyler ama müthiş bir enerji, müthiş bir versiyon, müthiş bir e, çekim gücü var. Ve o dilin üzerindeki etkisi o kadar büyük ki, yani o dilin, lehçenin kaybolmaması için dengbejlerin, onların çok büyük etkisi var. Dengbej dedik Abdali Zeyniki, Karapete Xaço, e, Terabejim, Disa Memoye Zini, Esterabejim Hüseyno, Evna e, Şakiro, evna Pire Mene, evna evna gelek saray xaş gotine. Niga va dengbejna, va stranna, hani ve demi, va kulamna işte. Eva kulamna yi dengbejane. Denk kalkemici dengbej bu, miji him bu, e, bavê xwe ez hîn bûm, ez ber çokawa mezin bûm. Ki milletê golê gelek û baş. Milletê golê gelek kültüra xwe, edebiyata xwe, dengê xwe, sanatçı xwe xwî derketiye. Ez wan gelek spas dikim, gelek selam hürmetim wan re. T R T şeş e, çok saygı hürmetlerimi sunuyorum. T R T şeş gelek xaş E, programa xweş çêdike, bernama xweş çêdike. Li wê demê min mehkî pêş de derketibû T R T şeşê Çepik, programa Çepik gel belê. Li wê demê min tu dînî xwandibû, gelek kültüra me, edebiyata me, ewna gelek hemû dünyayê tanıtmış kirin. Ez gelek T R T şeşê re jî hürmetê min wî re.
İstanbul'da mı oturuyor?
T R T şeş gelek zimanê me, hemû stranê me, kültüra me, dengbêjê me, stranbêjê me, evna mamoste, vna ewa mamoste xoceyê me, ewa gelek ketî heştê salî, li heştê saliye ama em jî ket gelek tiştekî hîn bin. Ewa da ewa kal biye.
Müsaade edersiniz.
Ewa kal biye.
Ben ben konuşacağım.
Ez te tiştekî bêjim devam ke. Ez niga ewa xoceyê me, em dibêm xalê zabît.
Biraz ne? Gözü.
Xalê zabît dibêm tu ewa ewa stranê te ke ça qaybe.
Gözünü.
Dibê na Muhammed, dibê mîna werê gencê we hene. Un keva strana xwî derkevin. Dibêm xalê zabît, etevaj ku hîn bû eva mêya, eva bilûra.
Evet.
Dibê ewa jî min xocayê xwe da, ewa gundê xwe da hîn bû.
Bana çırak eminin.
Kerem ke.
Na bin dokuz yüz altmış yedi altmış sekiz yarışmalara girdim Göle.
Ne yarışma?
Göle'de ben evet, Göle yarışmalara ekipte çalışıyordum, halk eğitimde çalışıyordum. Kars'a gittik, Kars'a birinci aldım. Nereye gittim? Birincileri aldım. Şimdi ben altmış sekizden İstanbul'a gittim.
Belê.
İstanbul'da ben sahneye çıkarken bana diyor hele gel.
Belê belê.
Göle, göle neredir? Kars iyidir, peyniri iyidir, suyu iyidir.
Belê belê.
Bu göle neredir? Ben diyordum ki göle sahneye çıkıyorum.
Kurmancı jî qiseke, T R T şeşê
Hele bize Kurmancı da ama gole, ama gole kuye.
qiseke. Belê belê.
Mugo gole Atatürk'ün çiftliği var. Hani Atatürk'ün çiftliği var.
Belê.
Göle böyle bir göledir. Ben göle isim yaptırıyordum. Göle ben şahane verirdim. O zaman İbrahim Tatlıses o zaman da o da inşaatta çalışırdı. Diyordu böyle bir genç var, güzel böyle türküler var.
Tamam.
El gelirdiler benim seyrime.
Kem. Peki.
Ben bin dokuz yüz otuz sekizdeki giden zamanı altmış sekizde oradayken herkes o zaman İstanbul kimse biz gelir de benim yanıma, ben de acaba komşum nerede gelir? Kere dike yakacağım, kere pızmakı vereceğim, kere hem de
Belê. Belê belê.
Gece, gece bunun yanına gidiyor.
vereceğim. E, e, e,
Yanında.
Belê belê.
Şimdi bir gün ben göle geldim, Tarlabaşı Beyoğlu'da ben iş yeri açtım.
Kerem ke. Hı hı. Tamam.
Hepsi de bilirler. Allah da bilir, göle de bilir. İdris ağabeyimiz var. Kürt İdris.
Ha belê.
Bana dedi, dine, avaçu ramahadı ramahadı.
Ava çu rahma Xwedê. Rahma Xwedê.
Bana dedi şeker, bana şeker diyor, şeker, şeker. Orada yapma, şehir planı var. Şehir planı gelecek, oraya günahsın. Yapma, o parayı oraya verme. O parayı ben o parayı oraya yatırdım. Allah ömrünüzü uzun etsin. Bir de baktım şehir planı geldi, vurdu, o paralar hep oraya gitti. Ben de burada göleye elli lira iş takım ev yaptırdım. elli lira şimdi bura o elli lira olmuş bir trilyon.
Beli Kurmancı kıseke ve T R T şeşe.
Nana alabese evet sana geçer.
Ama millet
Ama name pence paroti pence paroti Ardistan vira.
beli Kurmancı Kurdi Kurdi.
Evet nasıl Kürde khasım.
Beli Kurmancı kıseke da kesin.
Kurmancım. Are tarafım pence paroti vira pence paroti vira Ardistan ama Ardan na laf nine na trilyon kenadın.
Beli hamdikim. Ha wala wala.
Ana avrada yeni caminin yanında.
Sağ ol. Wala sen. Çend layte.
Yani, zalemin, çarkuremin, çarkızemin
Layte çend habe. Çend tu çend cara zevci?
tek cari zevci.
Carek zevci.
Ez tek car ez dersali da babam zevcandım.
Beli. Deh soli.
Ez dersali da dersali da zevcandım.
Wala deh soli ana dest yapkan lekhne. Beli.
Aniyaj mera مگوتیا بابا از نخوازم چی چکم تو چرا تینیا نه گوتیا تو نه از برایت دنیا را بخواست مگوتیا نه تمام.
Beli. Beli beli. Ane diskene.
ها o se tara çidim na çel çel torunumune çel torunum kırk torunum var valla kırk he torunumu torunumu torunu gördüm.
Beli beli hamdikim ez. Çel torun ete. Kerem dikki dibini. Çel torun üye kekim min.
Torne torne xo teze ava meke raketiye torne torne.
Hale zabir gelek spas ser çava.
Ah.
Te gelek spas dikim. Diga havale te ava çırağı te bra stranek lehi.
Hadi ama bela kınke rahat be.
Ha tamam.
Ama bir emre dirij.